Merhabalar, bugün sizlerle birlikte kalpli kalıpta haşhaşlı çörek yapacağız. Yapımı çok kolay, pratik, hemen yapıp yiyebilirsiniz. Mayalı hamurdan yapıyoruz. Yapılışı çok kolay, hemen yapalım. Lezzetli, pratik, güzel bir lezzet. Görüntüsü, şekli çok güzel oldu. Ve malzemelerimizden iki yumurtamız var, bir su bardağı sıvı yağımız var, bir su bardağı sütümüz var. Güzelce karıştırıyoruz. Çırpıyoruz güzelce. İçerisine dört su bardağı un koyuyoruz. Bir pakette mayamız var. Toz maya kullanıyoruz. Aktif olması için de üzerine şimdi şeker ilave edeceğiz. Mayalı hamurlar dinlenince daha güzel oluyor. Dinlendireceğiz. Pofidik pofidik güzel bir lezzet oldu. Hamurumuz yoğruldu. Dinlenmeye hazır. Dinlendireceğiz. Daha sonrasında güzelce biraz daha toparlayalım. Tahtamızın üzerine un serpiyoruz ve cevizden büyük top şeklinde yuvarlaklar açıyoruz. Yuvarlaklar elde ediyoruz. Bezeler elde ediyoruz. Bütün hamuru bezeliyoruz. Eşit bir şekilde yapmaya çalışalım. Bir kasede haşhaşımız var. Üzerine bir su bardağı da sıvı yağ koyduk. Karıştırıyoruz güzelce. Aralarına süreceğiz. Ben şeker ilave ettim. Bir çay tabağı şeker. İsterseniz koymayabilirsiniz ama şeker güzel bir lezzet veriyor. Küçük küçük tabak, tabak boyutunda açtık ve aralarına haşhaşlı yağlı karışımı sürüyoruz. Bütün hepsini aynı işlemi uyguluyoruz. Açabildiğimiz kadar açıyoruz. Sonra merdane ile açacağız. Eğlenceli yapımı. Güzel, zevkli bir mutfakla uğraşmayı, mutfakta bir şeyler yapmayı sevenler için güzel bir rulo haline getiriyoruz. Sarıyoruz. Kocaman bir rulo elde ettik. İkişer santim boyutunda kesiyoruz.
Daha sonrasında kalıbımızın içerisine dizmeye başlıyoruz. Parça parça hiç kesmenize gerek kalmadan koparıp koparıp yiyebileceğiniz güzel bir tarif, güzel bir lezzet. Bütün malzemeyi sıkıştıra sıkıştıra koyuyoruz. Kalıp dar olunca geniş yüksekliğe veriyor kabarmayı. Yüksek bir şekilde kabarmış olacak. Kalan haşhaşlı karışımımızı üzerine sürüyoruz. Her yerine gelecek şekilde. Bunu biraz bekletiyoruz, dinlendiriyoruz. Kabarmasını sağlıyoruz. Daha sonrasında iki yüz derece fırında pişti ve kalıptan çıkartıp servis edebilirsiniz artık yanında bir çayla. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler, iyi günler. Afiyet olsun. Siz de deneyin bu güzel lezzetlerden. Siz de yiyin, istifade edin. İyi günler.